Güllerim işte hastayım valla.
Oğlun ne zaman vefat etmişti? Kaç yılında?
Oldu yirmi, yirmi sekiz sene yani beri. Şimdi tek oğlum zaten var.
Hı.
Acemiliği burada yaptı. Ondan sonra Van Başkale'ye aldılar.
Hı.
Tek kızım var.
Tek çocuğun vardı.
Evet.
Diğer çocukları da vefat etti.
Abi verdi gez.
Sizi çok seviyor.
Evet.
Amca. Güzel amcam benim.
Şimdi
Güzel böyle durdu mu? Güzel güzel maşallah var he.
bilmiyorum kendisini.
Büyük biraz geldi. Ben şimdi şunu şöyle. Heh. Tamam. Güzel oldu. Dur şu bayrağını da şey yapayım amcanın. Hı. Tamam güzel de oldu. Hı, amca. Tamam güzel oldu. Kaç çocuk vardı teyze?
Şimdi on iki
Tamam.
Hı.
Hepsi kırıldı ya.
Nereden bulacağız?
Şehidin fotoğrafını şeyden
kendisinde var ama küçük.
ne
Tam
Fotoğraftan var himaye var.
ne dedi?
Ya nerede? Vardı tamam cüzdanda iki tane var.
Ama
Ama bilmiyor nerede koymuş.
Ya çok işte o kadar AFAD'dan şey istedik. Çamaşır makinesi yok, buzdolabı yok. Bu şurada ileride kirada oturuyorlardı. Bir tane kızı kaldı geriye zaten değil mi? Başka kalmadı.
Evet, Sevcan'dan yok başka.
Kaç çocuk vardı?
kaç yaşında şehit?
Van Başkale.
Kaç yılında şehit oldu?
İşte beş aylık kaldı orada. Orada şehit oldu. İşte yeni gitmişti buradan Acemili'nde.
Hı.
yirmide gidiyorlar ya askere.
Evet.
E beş, beş ay kaldı orada.
Hı hı.
Şehit oldu, haber geldi. Kardeşi de yatıyor içeride.
Hı.
Haber kapıya vurdular telle. Bu işe gitmişti erken. Kalktım ben zannettim. Baktım kapıyı açtım. Polisler burada, askerler burada. Ondan sonra dedi Mehmet Çalışkan neye gelir? Dedim benim oğlum Mehmet Çalışkan şehit oldu. Başın sağ olsun. Böyle dediler. Ne yapalım işte ağlıyoruz, çıtlıyoruz işte ne yapacağız?
Vatan.
Evet, vatan sağ olsun. Ne diyeceğiz? İşte ağlıyoruz şey, işte şu dert yani ondan. Şehit olduğum zaman benim oğlum böyle yani taktı.
Bere tak.
Ber, berisini taktı. Evet, hala takıyor. O kaldırmaz hiç.
Hiç çıkarmıyor. Sürekli kafasını.
Hatta bayrak var kolyasında.
Hı hı.
Bayrak da takıyor işte.
Hı.
E, o kimseye vermez.
Bere.
Ya bazı çıkarır yanında koyar. Bazı gece kalkar nerede beri.
eyvallah.
Koyar başına bir daha.
Abim bin dokuz yüz doksan altıda on Temmuz'da şehit olmuştur vatan uğruna. Vatan sağ olsun.
Kasverdiler himaye.
Ee, babam o dönemlerden beri e, başına onun beresini takıyor.
Onunla gurur duyuyor, onur duyuyor. Asker beremiz, evet. Oğlunun beresini takıyor. Abim askerdi zaten, mavi bereyle jandarma er olarak gö- vatanı görevini yapıyordu. Hiç çıkarmıyor, yeniliyor. Abdullah abiden sağ olsun istedi. O da bize emanet olarak getirdi. Çok sağ olsun. Devletimiz hep yanımızda. Abim evet hatırlıyorum çünkü çok anısı var. Yani anlatmakla bitmez. Mavi bere Şehit Mehmet Çalışkan'ın emanetidir. Onu asla asla hiçbir şekilde çıkarmayacağız.
Hı? Biraz öne yatır bereyi.
Abi İsmet madde bağımlısı.
Öne yatır. Ha. Tamam.
Bakalım muhabir arar. Onunla
Zor abi, gidemezler. Biraz zor gidiyor yani. Güzel bir mezarı var değil mi?
Nerede?
Şehitlikte.
Bizim
Dur çeksinler. Amca oraya aldı, hiç çıkarmadı onu.
Kızım maskeni ayarla eline.
Hı.
Sen ne yaptın kız, senin mi? Ekmek.
Var, büyüğü de var.
Vallahi.
Elinizden öper gösteriyor.
Geldi baktı, ben de diyorum bu kim? Sonradan dedim.